Abi.
Çıldır Gölü, Türkiye'nin kış turizminde yerli ve yabancı turistlerin en çok uğrak noktası olan yer. Ee, şimdi her yerde olduğu gibi burada da hayat devam ediyor. Biz burada pandemi dolayısıyla bütün önlemlerimizi alarak burada hizmet vermeye devam ediyoruz. Önlemlerden kastımız, biz burada e, bütün gelen müşterilerimize dezenfektan kullanıyoruz. Artı tek kullanımlık minderlerle bindiriyoruz. dört kişilik, beş kişilik aileyi bile, e, tek bir aile olsa bile biz iki kızakla veya üç kızakla, bunu ücrete yansıtmadan iki kızakla, üç kızakla sosyal mesafeyi koruyarak e, bu kızak turlarını yaptırıyoruz.
Ee, geçen senenin, bir önceki senenin iki katı, üç katı atlı kızak koyduk buraya. Sosyal mesafeyi korumak için e, iki kişiden fazla kimseyi bindirmiyoruz. yirmi beş santimi, otuz santimi buldu e, gölümüzün üstü buz kalınlığı. E, sezonu açtık. Müşterilerimize, müşterilerimize hizmet vermeye başladık. Kızım hay maşallah ha. Dediğim gibi hayat her yerde olduğu gibi burada da devam ediyor. Sadece tedbirlerimizi alarak, kurallara uyarak e, biz bu işi yapacağız, devam ettireceğiz. Biz buradayız. E, yaklaşık bir aylık bir süreçte de e, görmüş olduğunuz gibi her taraf cam buz. Daha üstüne kar yağmadı. Bu her yıl olmuyor. Normalde buz tutar tutmaz üstüne kar yağıyor ve kimse bunu göremiyor. Fakat bu yıl her taraf cam buz. Yosunlar gözüküyor. Altından bazen geçen balıklar gözüküyor. Çok güzel görseller var. Cam buz üzerinde atlı kızak keyfini yerli ve yabancı turistlerimize yaşatmak için hepsini bekliyoruz buraya. Gelsinler, biz burada tedbirlerimizi aldık. Onlar da tedbirlerini alsın gelsinler.
Aa, bu tarafa ha ha. Yürü yürü Oğuz, yavaş yavaş yürü. Hadi gidelim, şu atın yanında çekelim bir de gel. Güzel, her sene geliyoruz buraya, memnunuz, hani bir değişik eğlence olmuş oluyor çocuklarla birlikte.
Yok. Ayağı şu an şey yok.
Ben yaptım röportaj.